Herkese merhaba. Ben Aykut İlter. Arkadaşlar, Corel videostudio X9 hemen gösteriyorum size. Corel'in diğer versiyonlarında da aynı şey geçerlidir. Corel'de title yani text yani yazı sekmesine baktığınız zaman iki tanedir arkadaşlar. Yazı sekmesini eğer arttırmak isterseniz şuradaki alana, şuraya klikliyorum. Size göstermek isterim. Nereye bastığımı bilhassa görün arkadaşlar. Evet, şu alan. Şuraya basıyorsunuz. Buraya kliklediğinizde, klikliyorum oraya. Track Manager. Kliklediğimde açılan bu sekmede bakınız. Title Tracks. Title Tracks bastığınız zaman arkadaşlar iki tanedir. Yani arttırma şansınız yok. Ama diğerlerine baktığınızda diğerlerini arttırma şansınız var, görüyorsunuz. Yani sesi arttırabilirsiniz. Diğer trackları arttırabilirsiniz. Ama burada arttıramadığınız track görüyorsunuz. Title yani text, yazı track'ı. Peki, şimdi size burada göstermek istediğim şey şu. Burada hemen bir tane video yapıyorum şu an. Bu yaptığım videoda yazıya baktığınız zaman asansör hakkında bilmeniz gerekenler diyor. Ama burada şuradan itibaren iki tane var. Zaten alttakini şu isme kullandım. Dolayısıyla da iki kanalda dolu. Ama ben bu yazı, yani şu yazı, burada da hemen size göstereyim yakından. Şöyle. Bu yazının arkadaşlar videonun sonuna kadar devam etmesini istiyorum. Videodan kastım şu video arkadaşlar. Bunun sonuna kadar devam etsin istiyorum. Devam ederken de konuşmaya paralel olarak şurada ikinci yazı girsin istiyorum. Peki bunu ben direkt buraya şu notu ekleyeceğim. Size söyleyeyim hemen. Şurada şu not var. Şurada arkadaşlar. Şu not var. Asansörde 3 tane önemli konu var. Bir tanesi güvenlik, bir tanesi süre, bir tanesi de konfor. Yani bu yazı kalacak, bu yazı kalacak ama şuradan itibaren güvenlik, süre ve konfor yazısını da tekrar elde etmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? O zaman burada bunu kesiyorum. Şuradan itibaren kesiyorum.
Kesiyorum. Kestiğim yere geliyorum. Burada bu seçiliyken bu sefer normal sayfayı klikleyip oraya ne diyorum? Güvenlik, güvenlik, süre, süre, süre ve konfor diyorum arkadaşlar. Konfor. Şimdi bunu böyle elde edebileceğimi size göstereyim. Sonra buraya gelip size burada bir şey göstereceğim arkadaşlar. Birincisi bu. Yaptığımız röportajı sizlerle paylaşıyorum. Asansörde önemsememiz gereken 3 ana başlık var. Bir tanesi güvenlik, bir tanesi asansörün süresi, bir tanesi asansörün konforu. Dilerseniz Salih Oran'la gerçekleştirdiğimiz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde yapıyoruz. Diğer bir olay, eğer yazdığınız yazıyı aşağı doğru, şöyle aşağı doğru indirmek istiyorsanız, indirdiğinizde bu dengesiz oluyor. Bu dengesizliği şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Denge ayarı şöyle aşağı indirdim. Bunu böyle yaptığınızda şimdi görüyorsunuz yukarı ve bu hareket ediyor. Bunu ayarlamak için bazen buradan geriye gidiyorsunuz yukarıdan, bazen şuradan geriye doğru gideceksiniz. Böyle geriye doğru sileceksiniz. Buradan bunu buradan, buradan ve buradan gelip basıp bu şekilde ileri geri şeklinde bakın görüyorsunuz. Burası ileri gitti, bu geride kaldı. Eğer siz bu geride kalanı şuradan sürenin yanından geriye götürmeye çalışırsanız bakın görüyorsunuz bu gitmiyor. Oysa onun da gitmesini istiyorsanız buradan yapacaksınız. Buradan geriye doğru götürüyorsunuz. Sonra bir olayda nedir? Kaydırma arkadaşlar. Şöyle kaydırırsınız. Sonra yukarıya gelirsiniz. Aşağı gelirsiniz. Senkronize beraber yukarıya, aşağıya, yukarıya. Ondan sonra emin olduğunuzda şu şekilde, evet. Sonra oturtuyorsunuz. Bunun böyle bir inceliği var. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen şunu da göstereyim size. Bilhassa şarkı sözleri yazıyorsanız eğer şu süre ile yaklaştırmak isterim. Yaklaştırayım. Evet. Bu süre ile konfor, yani şu süre ile Süre ile konforu arkadaşlar ikisinin arasının mesafesini ayarlamak istiyorum. Bir daha söylüyorum. Süre ile konforun arası. Onun arası nereden ayarlanıyor arkadaşlar? Size hemen onu göstereyim. Ekranda şu an klikliyorum. Yaklaştırıyorum. Şurada gördüğünüz yer var ya. Buradan ayarlanıyor arkadaşlar. Burayı 110, 120, 130, 140 yapabilirsiniz. Aynı şekilde de burayı arkadaşlar 100 şu an değil mi? 130 yaptığımızı düşünelim. Süreyle konfora bakınız lütfen. OK dediğimde görüyorsunuz. Şimdi 80 yapıyorum. 80 basıyorum. Görüyorsunuz yaklaştı, uzaklaştı. Bu da buradan yapılıyor. Aynı şekilde bu yazıyı da şuradan 50 diyorum. Görüyor musunuz? İstediğim şekilde çevirebilirim. 90 diyorum. 180 diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz tam döndü. 0 dersem 0 dersem 0. Hemen yanında da zaten şöyle gördüğünüz gibi yukarı aşağıya butonlara basabilirsiniz. Bunun da keza aynı şekilde buradan ayarlamasını yapabilirsiniz. Bu iki bilgiyi hazır video yaparken sizlere vermiş oldum. İstersem buradan bu yazı ayarlarını, inceliklerini yapabilirim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar ben Aykut İlter. Hepinize başarılar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala destek olmayı unutmayınız. Sevgiyle görüşmek üzere.